Sadıkmış ya.
Sessizce nöbetteyiz abi, çaktırma.
Biliyor musun? Adam çarpıyormuş.
Ya sonradan şey yaptın ya, ben de şey yaptım.
Abi ben geldim de.
Yani sonrasından deyince sonradan.
He, ayıksın yani sen.
Tabii abi.
Gidecek miyiz?
Yemezler.
Gidelim.
Kata oynuyoruz. Yone'den yemeyiz.
Gidelim. Kata oynadığın zaman korkuyorum ben de ya. Arkadaşlar abone.
Abi sıkıntı yok, değişiriz onunla biz.
Ha, E yerine W açtım ya.
Abi kuleden hit yemedim sürece sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Tamam.
Abi benim zorum Mordekaiser'le. Bunun zoru da kulelerle.
Çok.
Kulelerle benim şampiyon sıkıntım yok.
Benim var, benim var.
Hani Draven'a gerek yok ya. Zaten Kata taşır bu maç.
Bu nereden yapmıştık biz bunu ya?
Kata tilt olmazsa maç bizim.
Ne canım söyleyeyim.
İlerle keşke bizim maç kuleyi korumak yerine.
Abi kimse yok, rahat ol.
Niye kuleyi koruyorsun ki?
Oradan geldim.
Ben bota gidersem ben aldığımı bilecekler.
Abi ben buraya geldim.
Hatta artıp full orman Kata'nın fitlediğini pek nadir görüyoruz. Yok, fitlemiyor değil de ara ara. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kara Hasat Gragas oynuyor. Gragas aşırı yüksek yani. Şu an aşırı güçlü. Yeni itemlerle. Girdiğimiz ürünlerde Kara Hasat verebilirim. Bilirsiniz. Counter Jungle'la başladık. Karşı ormancıyı görmedik yani. Bu gelmedi. Bir tık abartmış olabilirim. Kurbağayı aldıktan sonra
Abi bu mouse beni kafayı yedirecek bu.
daha iyi olabilir. Alacağız, çıkacağız abi. Şu an karşı orman geriye başladık. Bileceğimiz bu ürünlerde yıldırım asası, iç boğan, bas papuçları arkasında rakibe göre belirleyeceğiz. Hashtag roket kemer de çıkabilir. Hatta buna gelsek alır mıyız bunu? E'sini kullan. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Stun çek. Ölmese bile sıçrasını alır. Çok güzel. Bunun şerefine videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim.
Aynen.
Bu adamın sıçrasını olarak beğendiniz bu ya eminim. Sen buraya kadar geldiysen sevinirim.
Aa. Report.
Neredeyse bir komboya rakibi öldüreceğiz. Erken geldi.
Kaçmasak.
Tahmin ettiğim gibi benim orman. Bana doğru gel kanka. Gel gel gel.
Bilemem abi, sakin.
Pantı oynayacağım ben.
Pant öldü. Çok güzelsin. Çok güzel. Çok güzel. Aşırı güzelsin. Aldık bunu ya. E geldi benim. Sana attım. Saldım.
Salmak istedim.
Yok yok ben saldım ya. Çok güzel. Aşırı güzel oldu bu.
Özür dilerim abi, özür dilerim.
Bir de döne geçirdik soloyu da. Birden sonra artık bu pantın içinden geçer diye düşünüyorum.
Çok iyi.
Benim ormanım dönmüş tahmin ettim. Direkt base'imizi atıyoruz abi. Yıldırım asasının alt sistemini tutuyoruz. İlerliyoruz.
Abi keşke onu sen atsaydın ya. Vallahi.
Karşı bot da çok itiyor bu arada.
Yok yok hiç önemli değil. De yine geleceğim. Geldim.
Ace var ama ya. Tamam abi.
Hasatı alamadım.
Git burayı sen ya.
Var. Oynarım. Birazcık şöyle şey yapsınlar, tamam öldü onlar.
Gel. Hasatım.
Abi şey geldi. Brand geldi.
Yavaşlattım kanka. Çok güzel. Çok güzel.
Abi Pantheon burada yok.
Ona da döneyim dedim de.
Pantheon bana geldi. Ben kaçıyorum kanka.
Ultisi var.
Ben kaçıyorum.
Ultisi var.
Kaçabilirsen kaç.
Bana doğru gel abi.
Kaçarım. Kaçarım.
Kaçarsın.
Ben kaçtım kaçtım kaçtım.
Diyorsun yeme yeter.
Yavaşlattım da hatta. Birazdan fıçıdan can çekeceğim. Geliyor zaten, İrelia'dan oynayacağız biz burayı. Farm'a gitmek daha mantıklı.
Tamam.
Ay <laughs> çalamadım. <laughs> W'den çalacaktım. Ben görmüyormuş gibi yapıyorum.
Pantheon canı yok. Burada Ignite ve ultisi yok. İkisi de yok.
Kaçalım mı?
Teleport var. Teleport ama şey.
Oynarım abi.
Kule atabiliyorum ya.
Kata döndü oraya. Ben de geldim geri.
Kessin onu. Topladım abi orayı. Güzelsin abi. Bana doğru gelirsin abi.
Ben kaçıyorum kanka. Kata atla kanka.
Çok iyi oğlum.
Stunladım. Çok güzel.
Orada Kata oynadı bu arada.
Devam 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 devam.
Kata oynadı.
Atladın ona sanki.
Görüşüm olsa atlayacağım abi de.
Aa, atlayamadım. Şeye çarptım. Atla bana kanka.
Kata oynadı.
Kata oynuyor ya. Kata'ya skoru verince salacaksın ya.
Alışmış kudurmuştan beterdir.
Hayır. Yine Runan kasıyor bak.
Ya diyorsun.
Değil mi?
<laughs>
Runan tabi abi. Önce Kraken sonra Runan. Çocuk kanka.
Bura gelmiyor. Şu an çok güzel hasar ama engel.
Ben de geliyorum. Kaynıyor.
Hayırdır lan, nereye gidiyorsun? Hayırdır? Ben geçerim senin. Öyle gelip bana artistik yapmak değil. Artistik yapma. Alırım anahtarını. Ota denelim de Brand çok güçlü ya.
Ben öyle counter mantı dinlemem. Oynarım.
Denemek istemiyorum hiç. Tavuğu ne ara gitti lan? Diyorum buradan zorlamaya gerek yok.
Bir tane vuruyor bu arada.
Geldim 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 geldim. Hayırdır lan, sen kimin adamına vuruyorsun lan?
Sonra. Bir şey yapacaktım da E yok.
Nasıl gitti? Yetişiyorum.
Ya abi ben Kraken almayacaktım ya. Amına kodum yerinde Runaan olur diye şey yaptık.
Kardeşim bu adam AP kasıyor, anladın mı?
Dönüş. E. 2 yavaşlat. Çarp. Kayn geldi.
Çok iyisin abi.
6 saniye ulti
Çok iyi.
Abi yetişebilirim herhalde diye düşünüyorum.
var gibi.
Atmasaydın ultiyi.
Çok fazla boşlamaya çalıştım, zorladım da. Kestim benim şeyimi.
Evet.
Geldim ona ya. Geldim geldim. Çabuk kesiyor bu kırmızı. Ulti atacak bir. Ne girince ölecek. Aç bana. Halen dönüyor. Ya da dönüyor.
Sonra
Verir miyim lan ben adamımı? Yedirir miyim lan?
salak.
Kane'i gördüğümde neden kaçtım? Çünkü zor durumdaydım. Alabileceğime inan.
Bu saatten sonra full teleport gireceğim.
Bak lane attı.
Kim var bu oynasın
Ejder var. Lane attı teleport. Bu ejderi çaldırırsam görürüm sizi.
Abi chain atmadım ki.
Lane attın gör.
Hayır, Pantheon'a attım.
Ejder aldım. Çaldırsaydım üzücü olurdu. Hasarıma güvenmedim ya. Kane'i görünce onun için ben gidip şu da almam lazım. Da görmedim. Sen mi alıyorsun? Bana salabilirsen daha
Allah. Ah lan. O kadar vuracağım.
ben daha çok alıyorum XP. Buraya ben de geliyorum. Ulti multi var.
Bekliyorum, bekliyorum. Bana gel.
Geldim.
<laughs> Wow.
Kane de geliyor. Oynarız ama. 300 şu an.
Sonra
Allah ya. Çık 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 çık. Öldüm mü lan ben?
Cana bak, cana bak, cana bak, cana bak. Güzel, o onu aldı. Çok güzel. Tamam, İrelia topladı. İrelia öldü mü?
Arkada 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 kim?
Kane de şurada.
Yani abi Kayn bana geldi.
Kane'e niye gitmedin sen?
geldi.
Ben döndüm abi.
Çekebilir mi acaba?
Teleportum var. Ward'dayın abi.
Bye bye. <laughs> Bombaya bitirdim.
Abi
Ya sikeyim senin heal'ını kalkanını yani hani.
Aldım arkada onu. Ananı pantını senin pant. Allah kahretsin pant diye seni ya.
bence ölmeyin ya, sal.
Diyorum da oraya bir list. Güzel.
Bayılıyor abi, direkt bayılıyor. Bana gelen bayılıyor.
Güzel ya.
Abi gelirse bir şeyler yapabiliriz Valios kanka. Geldim geldim geldim.
Buraya gelse. Draven buraya gelsene kankam ya. E atacağım sana.
Brent'e oynarız.
Teleportum.
Ant mı var?
Adamı koru lan.
Ah be Draven be oğlum. E atacağım sana. Niye kaçıyorsun benden?
Draven'den korktum bunu.
Ha ölmeyin abi ya. Çık çık.
Ya. Anladım.
Ana.
Kagan da öldü galiba.
O sana Valios sana
Teleportum var ama. Atmayacağım onu.
bir de stun'ı gömdüm. Bir de Q'yu patlattım. Abi BC. Oğlum Blitz niye böyle bir şey yaptın ki sen? Ben Draven'e salmaya çalıştım.
Attı.
Emre yok. Abi ne yapıyorsunuz siz?
Allah
Draven'den Blitz beni niye trollüyor?
Ne yapıyorlar?
Blitz geldi skoruma oturduk yere. Draven geldi. Baya son vuruş attı.
Ederiz.
Oğlum gerizekalı.
Bir de gireriz abi ya. Öldü o.
Aldınız onu da ya.
Kaldık.
Aldın aldın.
Güzel.
Çok iyi.
Var.
Aklımı avla <laughs> bir gafil.
Ejderi de alırsak
Geldim ejderi anda.
yardım lazım. Çekler çünkü.
Liyendirim bitti bu arada. Abi ölme sadece. Sen ölme. Geliyorum.
Kaçtım. Şey yapacağım ya. Görüşleri yok ya bu.
Teleportum var. Oynar mıyız bunlara?
Arası. Brent
Gideyim mi?
Jack şöyle bitse daha iyi oynuyor.
benim ormanın yine görüşü yok. Geri çık kanka. Katayı bekleyelim ben.
Jack şu 400-500 gold daha lazım.
Ben sığmadım.
Kimse gör.
Hadi artık. Oyna da artık.
Irelia satış.
Aa, Gragas ne yapıyor?
Gragas topla.
Gragas.
O Q ne?
Gragas'ı gördün.
Gragas.
Gragas ne yapıyormuş?
O Q ne?
Gragas. Gragas ne yapıyor?
Gragas ne yapıyormuş gördün mü?
Gragas ne yapıyor?
O Q ne? O BC Q'su ne?
Birisi çekmedi kanka. Ben hiç görmedim çektiğinde. Q'su yok çocuğun. Q çıkarılmış. Katabot diyorum inanmıyorsunuz diyor.
Q tuşu.
Geldi chatten.
Ne?
Eyvah.
Chat diyor ki katabot.
30 kanka. Ne yapalım işte.
Kara bak ya. Kara bak ya. Kara bak ya.
Abi o
Hasara bak ya. Şşt, hayırdır lan? Tam yedim bak, ağzından çıkacak kelimeyi tahmin ediyorsunuz değil mi hepiniz?
report.
Abi o dedi alır sizi diyecekti ki benim göbeğimden karşılaştı.
Report.
Ya kule. Kule. Nasıl söveceğim kule?
Atayım mı teleport?
At at.
Nereye atacağım?
Oho. Abi bu ne ya? Trollüyorlar bizi. Mustafa görüyorsun değil mi? Trolleniyoruz. Vallahi trolleniyoruz.
Agamı satmam. Agamı satmam.
Bak biz agan değilik değil mi?
Neden beni sattın onu söyle.
Aga döndüm ya. Skill'lerim dönsün oynayacağım dedim. Adamları ürkettin.
Değil mi?
Hayvan ürkütüyorsunuz.
Kör savaşı yapıyor bu.
Aga bu kaçtı, ne yapayım ya. Bu da kaçtı.
Ejderi göremiyorum lan. Çalamadım. Oynadık mı?
Ormancı niye ejder almıyor bizim ormancı?
Kanka çünkü ben o ejdere giderken takım arkadaşım yok. Bunlar 5 kişi. Takım arkadaşlarım benden birlikte girmiş olsa ben alırım.
Penta.
Oo, ayaküstü yine yalandan bir 5'te 5 attı ya. Yalandan ha yalandan.
Kardeşim bu adam
Aa, ER basıyorsun kardeşim. Penta atıyorsun.
Kafasını klavyeye sürttü penta attı ya. Sıfır oyun becerisi.
Kafasını
yabancı olsa beğenirsiniz. Bu adam Türk. Yabancı olsa beğenirsiniz.
Kafasını klavyeye sürttü.
Allah bak kafasını şöyle yaptı. Vızıt diyen kuleye bir sürttü penta attı. Bak nasıl attığını sor ya. Bilmez.
<laughs> Kafasını klavye.
Ne yaptığını kendisi de bilmedi çünkü.
Bu adamı honor vereceksin. Bu adamı honor vereceksin.
Hak, bir tık hak etti yani. Çok değil de bir tık.
Ya, ben şimdiki maç bir fidliyim de görsen.
<laughs>
<laughs>
Allah.
O da troll kastı
Hemen
Ben şimdi gideyim
ha.
reportlarım.
Bu ildi de trolldü.
bir Oriel'e solo oynayayım da. Bir solo oynayayım ben de.
<laughs> Garen bunu beğendi. <laughs>